O kadını görmem için beni oraya götürdü. Hatice de o kadını karşıma getirdi. Hepsi o kadına yardım ediyor.
Anne.
Mihrimah duy. Bak annene neler yapıyorlar.
Sultanım, hünkârımız Valide Sultan'ın dairesine geçtiler.
Anladım.
Bir de Nigar Kalfa'yı gördüm. Terziden kumaşlar almaya gelmiş.
Nerede şimdi?
Sultanım.
Nigar Kalfa.
Buyurun sultanım.
Niye geldin sen?
Sultanım, prenses için birkaç kumaş seçtim. Yangında her şey yanmış. Kıyafet dikilecek.
Ha, Nigar. Orada benim gözüm kulağım olacaksın. O kadının attığı her adımı bilmek istiyorum. Hünkârımız oraya gelirse bana haber vereceksin. Anladın mı? Her şeyi bilmek istiyorum.
Sultanım, bana güvenmeniz için çok yalvardım. Lakin siz beni hainlikle suçladınız. İnanmadınız. Şimdi neden güveniyorsunuz?
Kendini affettirmen için bir fırsat bu. İyi kullan.
Hürrem?
Ne yapıyorsun sen burada?
Pek iyi değildim, merak ettim. İyi misin?
İkimiz de neden burada olduğunu biliyoruz.
Nedenmiş?
Beni o kadının yanına bilerek götürdün. Şimdi tadını çıkartmak için geldin.
Yalan değil. Bu halinden keyif aldım.
Sana acıyorum. En azından benim kıskanacağım biri var hayatımda.
Sana benim yaşadıklarımı sen de yaşayacaksın demiştim. O kadın. Isabella. Gözlerini gördün değil mi? Nasıl bakıyor?
Git buradan.
İşte o kadın Senin sonun olacak.
Ben sen değilim Mahidevran. O kadar kolay değil.
Adım kadar eminim. Sen de hata yapacaksın Hürrem. Benim yaptığım hataları sen de yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın. Çünkü bu senin elinde değil. Sen böyle birisin. Onu kaybedeceksin. Süleyman'ı kendi ellerinle o kadına teslim edeceksin.
Git buradan. Defol. Hünkâr. Bugün Mahidevran Sultan'la Hatice Sultan'ı ziyarete gittiğimde sarayda prensesi gördük. Başına gelenleri öğrendik. Neden o sarayda kalıyor? Madem o kadar kıymetli bu prenses. Burada misafir etseydik ya hünkâr.
Buraya gelmesi uygun değildir. Burada görülmemesi gerek.
Neden? Gizli mi kalması lazım?
Evet. Bu mevzu daha fazla konuşmak istemiyorum. Gel içeri geçelim. Hayli yorgunum, dinlenmek istiyorum.
Sultanım iyi misiniz?
Ne zaman geldin sen?
Hayli oldu. Geldiğimde uyuyordunuz.
Kaç gecedir uyuyamıyorum. Yorgun düşmüşüm. Sen ne yaptın? Konuştun mu prensese, söyledin mi?
Söyledim sultanım, lakin İbrahim Paşa'mız beni yakaladı. Konuşurken görmüş.
Ne oldu?
Ben açık etmedim tabii. Lakin sizin yolladığınızı anladı. Gözü üzerinizdeymiş. Attığınız her adımı takip ediyormuş. Nefes alırken bile dikkatli olmanızı istedi. Bu sizin menfaatinize olacakmış.
O kendine baksın. Yakında nefesi kesilecek. Haberi yok.
Sultanların en güler yüzlüsü.
Hünkârımız gelmiş mi?
Maalesef sultanım, daha gelmediler.
Nereye gittiğini öğren bana.
Sordum, sual ettim ama bilen yok. Sümbül Ağa da biliyorsunuz. Hep kayıp.
Onu kaybediyorum. Kaybediyorum.
Bir şey mi dediniz sultanım? Emredin, kaybettiğiniz şeyi hemen bulayım.
Defol!
Valide Sultanım.
Nigar, neden buradasın? Bir şey mi oldu?
Merak etmeyin, her şey yolunda. Hatice Sultanımız misafir prenses için kıyafetler ısmarlamıştı. Onları almaya geldim.
Validem pek kıymetli misafir kendisi. Çok da güzel.
Sen gördün, tanıştın galiba.
Evet. Hürrem'le gittiğimizde tanıştık. Öyle değil mi Hürrem?
Öyle ya. Mehmet nerede kaldı? Ben bir bakayım. Müsaadenizle validem.
Sultanım size diyeceklerim var.
Nigar ne oldu? Konuşsana.
Anlatacağım. Lakin bir delilik yapmanızdan korkuyorum.
İbrahim Paşa'nın ne sakladığını biliyor musun yoksa? İbrahim Leo'yla ilgili bir şey sakladığını söyledi. Bu mesele dalanıp budaklanırsa senin de başın yanar. İbrahim'in elinde ne varsa bulup getir. Hemen.
Anladım. Benim diyeceğim başka. Prenses Isabella ile ilgili. Dün Sümbül Ağa geldi. Prensesi av köşküne götürdük birlikte. Hünkârımız çağırmış. Baş başa görüştüler. Ben de kapının arasından o kadının hünkârımızı öptüğünü gördüm.
Emin misin?
Vallahi kendi gözlerimle gördüm sultanım.
Sonra ne oldu?
Bilmiyorum, zaten görünce çıktım hemen. Duyduğum, gördüğüm her şeyi size anlatmamı istediniz. Ben de geldim. İyi mi ettim, kötü mü? Sultanım, anlattığıma pişman etmeyin.
Yılan gördük, çabuk kaçın.
Yılan mı? Nerede gördünüz?
Yılan gördük sultanım. Hem de bu kadardı.
Hemen öldürün şu musibeti.
Öldürmesin validem. Yılan öldürmek uğursuzluk getirir.
Ben anlamam. Yok edin ortalıktan. Çoluk çocuk dolaşıyor maazallah.
Çok zehirli sultanım. Bir an önce bulup icabına bakmak lazım. Allah muhafaza bir soktu muydu felç edip öldürüyor Meret.
Gel bakayım sen yanıma. Anlat bakayım, çok mu büyüdü?
Nigar Kalfa. Prenses Isabella sarayda değil mi?
Evet. Neden sordunuz? Bunları içeriye götür. Hatice Sultanımız ilgilenecek.
Nigar.
Buyurun sultanım.
Bu kadın nerede kalıyor? Orasını söyle. Sana söyle dedim.
Merdivenlerden çıkınca soldaki ilk oda. Sultanım, ne olur bir hadise çıkmasın. Suhuletle konuşun.
Uzatma. Çekil önümden.
Bırak beni. Ne yapıyorsun?
Kulaklarını aç. Beni iyi dinle. Benim adım Hürrem. Hürrem Sultan. Sultan Süleyman'ın yegane hasekisiyim.
Biliyorum seni.
Bilmiyorsun. Benim hakkımda daha hiçbir şey bilmiyorsun sen. Süleyman'la yakınlaştın mı? Yatağına girdin mi?
Hayır.
Yalan söyleme. Dokundun mu ona?
Hayır.
Süleyman'dan uzak duracaksın. Yoksa senin canını alırım. Anladın mı beni? Öldürürüm seni.
Git buradan.
Ben değil. Sen gideceksin. Sen onun için yalnızca bir gecelik eğlencesin. Senden istediğini alınca kurtulacak senden. Benim doğurduğum üç şehzadem var. Kimse Süleyman'la benim arama giremedi. Nereden geldiysen oraya dön.
Ben de gitmek istiyorum. Ama bırakmıyor Süleyman. Ondan kurtulmak istedim. Kendimi. Av köşkünü yaktım. Koşarak bana geldi. Kurtardı beni. Neden biliyor musun?
Nerenmiş o?
Beni istiyor. Benim ona aşık olmamı istiyor.
Yalan söylüyorsun.
Bugünüm pek müsait Hatice'm. Epeydir de görüşemiyorum. Akşam vakti yemeğimizi.
Bak. Bak! Yine geldi. Bana geldi. Ben esirim burada. Bana kızma. Git Süleyman'a kız.
Haber gönderseydiniz keşke. Hazırlık yapardık. Hürrem de söylemedi geleceğinizi.
Hürrem burada mı?
Evet, biraz önce geldi. Mehmet'i görmek için yukarı çıkmıştı. Sahi nerede kaldı? Müsaadenizle ben bir bakayım.
Hünkârım,
Buraya geleceğinden haberim yoktu.
Mehmet'i görmek istedim. Malum elimde doğdu. Siz neden buradasınız? Yoksa prensesin rahatsız olduğunu mu duydunuz?
Nigar Kalfa, derhal hazırlık yapın. Bu gece hünkârımızı ağırlayacağız.
Başka zaman Hatice'm.
Kırmayın beni hünkârım. Ne zamandır birlikte yemek yemiyoruz.
Sultan Süleyman, eğer müsaade ederseniz yemeğe katılmak isterim.
Rahatsız olduğunuzu sanıyordum.
Sizin geldiğinizi duyunca hastalık bitti. Sizi görmek beni iyileştiriyor.
İyileşmenize sevindim. Hürrem'le tanıştınız mı? Kendisi şehzadelerimin annesidir.
Evet, biliyorum. Tanıştık. Hatice Sultan beni çok iyi ağırlıyor. İbrahim Paşa da öyle.
Memnun olmanıza sevindim.
Burası sanki kendi sarayım gibi. Duvarlarda resimler, masalar, heykeller. Siz çok zevkli paşa.
Teşekkür ederim.
Evet öyledir. Çok zevklidir İbrahim Paşa.
Çok iyi keman çaldığınızı duydum. Bir gün dinlemek isterim.
Geç oldu. Hürrem, artık dönelim.
Hürrem Sultan. Çok memnun oldum.
Ben de.